Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Temmuz Cumartesi. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Doğuş Otomotiv finansallarını açıkladı. Doğuş Oto'nun finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şirketle alakalı bilgileri de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Önce Doğuş Otomotiv neler yapıyor şirket? Bunları sizlerle paylaşayım. Doğuş Otomotiv Türkiye'de Volkswagen Grup markalarının ithalat, satış ve satış sonrası hizmet konularında faaliyet gösteren tek yetkili distribütörü konumundadır. Doğuş Otomotiv'in yüzde doksan altı nokta iki oranında payına sahip olduğu ve perakende organizasyonunu temsil eden bağlı ortaklığı Doğuş Oto toplam dört farklı bölgede yirmi yedi yetkili satış ve yirmi altı servis noktasında ve bin yüzü aşkın çalışanıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Doğuş Oto, Volkswagen Binek Araç, Volkswagen Ticari Araç, Audi, Porsche, Seat, Cupra ve Skoda markalarının yetkili satış ve servis hizmetlerini yürütmektedir. Doğuş Otomotiv ayrıca filo satış hizmeti de vermektedir. Bununla birlikte D O D yetkili satıcısı olarak ikinci el satışı da yapmaktadır. iki bin yediden beri TÜVTÜRK muayene istasyonlarının işletmesini üstlenmiş olup Mart iki bin yirmi bir itibariyle denizcilik sektöründe satış sonrası hizmet ve yedek parça alanlarında Doğuş Marine Servis adı altında faaliyet göstermeye başlamış ve şirket iki bin dört yılında halka arz edilmiş olup şirket payları o tarihten bu yana Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamış arkadaşlar. Doğuş Oto benim de sizlerle defalarca paylaştığım, uzun vade için beğendiğim şirketlerden bir tanesi. BIST'te işlem görüp en iyi temettü ödemesi yapan şirketlerden biri arkadaşlar. Yani uygun fiyatlarda olduğunu düşündüğüm dönemlerde zaten bu şirketi sizlerle paylaşıyorum. En son Mart iki bin yirmi üçte hisseyi sizlerle yüz yirmi dokuz T L'de paylaşmıştım. Zaten bizim o paylaşımımızdan sonra bir daha o fiyatları hisse görmedi. Hisse bugün üç yüz üç T L. Geçmişte yine iki bin yirmi iki yılında sizlerle kırk T L'deyken bu hisseyi paylaşmıştım. Yani en başından bizi takip eden yatırımcı neredeyse sekiz kat hisse yükseldi. En son dediğim gibi Mart iki bin yirmi üçte yüz yirmi dokuz T L. O günden bu yana hissede yükseliş yüzde yüz otuz beş. Bir de sizlerle geçtiğimiz Aralık ayında Aralık iki bin yirmi üçte iki yüz yirmi dokuz T L'de paylaşmıştım. Yine iki yüz yirmi dokuz T L'nin altını bir daha hisse görmedi. Bugün üç yüz üç T L'den fiyatlanıyor. Hatta şu Aralık döneminde paylaştığımda ne kadar yükselmeyen bir hisseydi. yüz kırk altı gün, yani beş aydır yatay bantta giden Orta Doğu'daki savaşın olduğu dönemler beş ay yükselmeyen bir hisseydi.
iki yüz yirmi dokuz T L'de paylaşmıştım. Ondan sonra hisseyi bir dört yüz on beş lira kadar götürdüler. Sonra şu dönemde bir temettü ödemesi yaptı. Gerçekten BIST'te işlem görüp temettü ödemesi en iyi olan firmalardan biri. Belirttiğim gibi bütün hisselerde olduğu gibi Doğuş Otomotiv'de de uygun fiyatlarda olduğunu düşündüğüm dönemlerde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Doğuş Otomotiv halka açıldığı iki bin dört yılını takip eden yirmi yılın on beşinde temettü ödemesi yaptı arkadaşlar. Şirketin bu periyotta ortalama yüzde altmış altı temettü dağıtım oranı ile yüzde sekiz nokta dokuz temettü verimi sunduğu ve bu oranın BIST ortalamasının oldukça üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Şirketin son temettü dağıtımı Nisan iki bin yirmi dörtte olmuştu. Brüt'te kırk nokta doksan bir T L ile yüzde on dört nokta iki verime işaret ediyordu. Şirketin iki bin yirmi beş yılında da yüzde elli civarında bir temettü dağıtım oranı ile temettü performansını sürdüreceği tahmin ediliyor. BIST endeksi son bir yılda yüzde yüz on üç değer kazanırken DOAS ise yüzde yüz elli bir değer kazandı ve son bir yılda en düşük yüz on dokuz T L doksan beş kuruş seviyesini gören hisse en yüksek üç yüz yetmiş bir T L yetmiş sekiz kuruş seviyesini gördü. Şimdi finansallarına hızlıca bir bakalım. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte hasılat otuz üç milyar beş yüz kırk sekiz milyon T L, iki bin yirmi dört birinci çeyrekte hasılat otuz dört milyar yüz yirmi milyon T L oldu. Yani hasılatında çeyreklik bazda baktığımızda yüzde bir nokta yedilik bir artış var. Yıllıkta satışlarına baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki satış rakamı yüz on dört milyar yedi yüz doksan beş milyon T L, iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki satış rakamı yüz kırk dokuz milyar sekiz yüz on altı milyon T L oldu. Yani satışlarında yıllık bazda baktığımızda yüzde otuzluk bir artış var. Kar durumuna baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrekte beş milyar altı yüz doksan yedi milyon T L net kar açıklayan şirket iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda iki milyar dokuz yüz yetmiş altı milyon T L net kar açıkladı. Yani çeyreklik bazda baktığımızda net karında yüzde kırk yedi nokta yedilik bir düşüş var. Yıllıkta kar durumuna baktığımızda iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı yirmi milyar üç yüz on dört milyon T L, iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı on altı milyar dokuz yüz milyon T L oldu. Yıllık bazda net karında yüzde on altı nokta dokuzluk bir düşüş var. Öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarında ciddi bir artış oldu. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda on üç milyar altı yüz altı milyon T L öz kaynak, iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda elli bir milyar sekiz yüz yirmi dokuz milyon T L oldu. Öz kaynaklarında yıllık bazda yüzde iki yüz seksen bir oranında bir artış var.
Net borç durumuna baktığımızda Doğuş Oto net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Yani nakitleri borcundan daha fazla. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda sekiz yüz yetmiş bir milyon T L net borcu vardı ama iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda şirketin net nakit pozisyonu iki milyar beş yüz doksan sekiz milyon T L. Bu kısımda iyileşme yüzde üç yüz doksan sekiz oldu. FAVÖK son bilançoda dört milyar dört yüz yirmi milyon T L oldu. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK yirmi iki milyar üç yüz yetmiş dört milyon T L. Şirketin yüzde otuz üç nokta üç oranında ortağı olduğu ve periyodik araç muayene hizmetlerini sunan TÜVTÜRK iki bin yirmi üç yılında hasılatını on iki nokta bir milyar T L ile yıllık bazda yüzde yüz otuz altı oranda artırmıştı. Büyük bölümü sabit ve bir kısmı da gezici olmak üzere Türkiye genelinde üç yüzün üzerinde muayene istasyonu ile hizmet veren TÜVTÜRK'ün il bazında en yüksek gelir payı yüzde on yedi ile İstanbul operasyonlarından elde edilmektedir. iki bin yirmi üç yılında yatırımlarına devam eden TÜVTÜRK yıl genelinde yüz altmış üç milyon T L tutarında yatırım gerçekleştirdi. Doğuş Otomotiv iki bin yirmi üç yılında net karının yaklaşık yüzde yirmisini iştirak gelirlerinden elde ederken altı yüz elli milyon T L ile bu gelirin yüzde on altısı TÜVTÜRK kanalıyla sağlanmıştır. Türkiye'de satılan sıfır kilometre binek araçların ilk muayenelerinin üç yaşında yapılması zorunluluğu ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde otomotiv sektöründeki güçlü satışlar dikkate alındığında enflasyon güncellemesi yapılan tarifelerin de katkısıyla TÜVTÜRK'ün iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döneminde çok belirgin bir gelir artışı elde etmesi ve şirket gelirlerindeki payının artması bekleniyor. Hafif ticari araçlar için bu süre yasal olarak bir yıl şeklinde arkadaşlar. Elektrikli araçlara yönelimin artmasıyla beraber iki bin yirmi üç yılında toplamda yetmiş iki bin yüz yetmiş dokuz adet araç satılmıştır ve bu kategorideki satışların toplam içindeki payı yüzde yedi buçuk seviyesinde yükselmiş. iki bin yirmi birde bu oran yüzde sıfır nokta otuz dokuz, iki bin yirmi ikide bu oran yüzde bir nokta sıfır beş. Yani bu oranda yani iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiye kıyaslandığında ciddi bir artış var. Şirket yapılması beklenen lansmanlarının yüzde yirmi beşinin elektrikli araçlardan olmasını ve bu segmentte hacminin büyümesini öngörüyor. Şirketin markalarından Audi'nin iki bin yirmi altı yılından itibaren sadece elektrikli araç üretimine geçme planı Doğuş Otomotiv için pazarda bir kaldıraç etkisi yaratabilir. Elektrikli araçlar pazarında arzın talebe yetişmediği dönemin geride kaldığı, Doğuş Otomotiv'in iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dörtte bu alanda gelirlerinin artacağı düşünülüyor. Şirket iki bin yirmi üç yılında şarj ünitesi, şarj istasyonları ve şarj ağı kurulması, işletilmesi ve şarj hizmeti sunulması amacıyla Deşarj markasını faaliyete geçirdi. Şirket elektrikli araç satışlarında on bin adedi geçmeyi ve değer zincirinin her alanda faal olarak iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar Deşarj markası altında sekiz yüze yakın soketle hizmet vermeyi planlamakta. Son dört aydaki yabancı yatırımcı işlemleri sizlere aktarayım. iki bin yirmi dört Ocak'ta yabancılar nette iki yüz elli altı milyonluk alış yaptılar. Şubat'ta yüz yetmiş altı milyon T L'lik net alış yaptılar. Mart'ta dokuz yüz yetmiş sekiz milyon T L'lik net alış. Nisan'da ise yabancılar bir milyar dokuz yüz doksan üç milyon T L'lik net satış yapmışlar. Şimdi Doğas'la ilgili bir de kar payı avansı iki bin yirmi dört birinci çeyrek, e, dün paylaşıldı bu haber. on sekiz otuz ikide paylaşıldı. Bu haberi de sizlere aktarayım. Şirketimiz on altı sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen olağan genel kurulumuzda gündemin yedinci maddesiyle kar payı avansı dağıtılabilmesi için yönetim kuruluna verilen yetki kapsamında otuz bir sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde kamuoyuna açıklanmış konsolide finansal tablolarda görüldüğü üzere sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört otuz bir sıfır üç iki bin yirmi dört döneminde oluşan ara dönem karından kar payı avansı dağıtılmamasına karar verilmiş arkadaşlar. Bu haber dün paylaşıldı. Şimdi Doğuş Otomotiv'in, e, faaliyet raporunda hızlıca bir bakalım. Burada iki bin yirmi dört yılına ilişkin beklentiler var. iki bin yirmi dört yılında yurt içi toplam otomotiv pazarı satışlarının dokuz yüz bin adet seviyelerinde gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Buna bağlı olarak faaliyet yılında şirketimizin yüz beş bin bandında satış adedine ulaşmasını bekliyoruz. Bu Skoda hariç arkadaşlar. Uzun vadeli başarı için karlılık odaklı yaklaşımımızın devam etmesini amaçlıyoruz. Operasyonel verimliliği güçlendirmeye çalışırken ve yeniden değerlendirilen tüm proje ve pazarlama planları ışığında tedbirli gider yönetimi yapısını izlemeyi sürdürürken yatırım planlarımız için dijitalizasyon projelerine daha fazla önem vererek harcama tutarımızın dört nokta yedi milyar T L civarında gerçekleşmesini beklemekteyiz. Jeopolitik risklere ve makroekonomik dinamiklere bağlı olarak beklentilerimizi bu etkiler ışığında kur seviyeleri ile ekonomik şartların gidişatına göre yeniden değerlendirmeyi planlamaktayız demişler arkadaşlar. iki bin yirmi dört birinci çeyrek itibariyle toplamda otuz dijital proje tamamlanmış ve seksen sekiz projenin yazılım geliştirme çalışmaları devam etmektedir. Satış süreçlerinden finansa, insan kaynakları süreçlerinden lojistik süreçlerine birçok farklı alanda hayata geçirilen kurumsal uygulamaların yanında R P A, I O T, Web mobil, üretken zeka, makine öğrenmesi ve yapay zeka gibi dijital teknolojileri kullanarak hayata geçirdiğimiz farklı projeler mevcuttur. Doğuş Otomotiv'in finansalları ile ilgili ve faaliyet raporunda şirketle alakalı bazı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Belirttiğim gibi benim uzun vadede beğendiğim şirketlerden biri. Uygun pozisyonda olduğunu düşündüğüm dönemlerde zaten bunu üyelerle paylaşmaya çalışıyorum. iki bin yirmi ikide kırk T L'de paylaştık. iki bin yirmi üçte yüz yirmi dokuz T L ve iki bin yirmi dörde girerken iki yüz yirmi dokuz T L'de paylaştığımız Doğuş Oto bugün üç yüz üç T L'den fiyatlanıyor. Yani en başından beri bizi takip eden yatırımcı neredeyse ise sekiz kat yükseldi. iki bin yirmi üç Mart ayından itibaren yüzde yüz otuz beş yatırımcısına kazandırdı. Aralık ayından bu yana da yatırımcısına yüzde otuz üç kazandırdı ve temettü ödemeleri de hariç arkadaşlar. Umarım bundan sonraki süreç yatırımcılar için daha da iyi olur. Bugün sizlerle yine beğendiğim şirketlerden biri Türk Traktör'ün finansallarını paylaşmaya çalıştım. Bunu da kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.